Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Sprunki e, çekiyoruz. Arkadaşlar bu bir şarkı oyunu, yani böyle şarkılar yapıyoruz. E, hatta ben topluluktan attım. Yarın geliyor demiştim. E, bugün bunu çekeceğiz. E, biraz yani kötü bir görüntü olabilir. Yani şu olarak şu siyahlıyı eklediğimizde, o yüzden bu siyahlığı eklediğimizde bence çıkın. Çünkü ben korkuyorum zaten. İstemeyerek yapıyorum bu videoyu. Bu arada arkadaşlar istiyorsanız linkini hemen vereceğim. Ama bu bu videoya tam beş like gelirse şeyini vereceğim, linkini buradan girmeniz için. Bir de bu bilgisayarda olmadığı için ben telefonda oynadığım için arkadaşlar küçük böyle. Ben de bilmiyorum neden. Zaten şuradaki şeyden görmüşsünüzdür. Şu şeyden belki o, o logoyu bilenler biliyordur. Ee, Google'dan gireceksiniz. Birazdan anlatacağım. O zaman gelin direkt başlayalım. Ama başlamadan önce videoya abone ol, like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Ve ben zaten ım, Google Play'den hep arıyordum. Ama gerçeği meğersem Google'daymış. Şöyle ekledik. Sesi gelmiyor. Umarım benim de sesim gelir. Şöyle bir ses çıkartıyor. Seni bir çıkartalım. Öyle bakalım. Ya bu da davul gibi. Şimdi burada başka bir şey var. Çok güzel bu da. Şunu çıkartalım. Ve robot. Bu da bayağı güzel. Seni de çıkartalım. Şöyle bir dinleyelim. Ve bu da güzel bir ses. Ve bu da çok e, bu oyunda çok gizemli bir karakter arkadaşlar. Ve değişik bir ses çıkartıyor. Ve kova. Böyle bir ses. Bunu ekleyelim. Böyle artıyor gidiyor. Bu deli gibi. Bu çok deli. Yani şöyle şu ikisi aynı gibi. Evet. Yok, bu biraz daha değişik. Şöyle bunu ekleyelim. Bu da bayağı güzel. Ee, güneşimizi ekledik. Bu bayağı güzel. Bunu çok sevdim ve morlu.
Da, da, da. Çok güzel bir şarkı olacak muhtemelen. Ağaç. Bu da bayağı güzel ve benim en sevdiğim karakter ve en sevdiğim renge geçtik. Sarı. Bu çok güzel bir şarkı bana göre. Zaten bu bilgisayarla bir bağlantısı var. Bunun da böyle ısınıp çalıyor bu. Ve bilgisayar.
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along.
Bu da bayağı güzel. Ve Wenda galiba bunun ismi. Bu oyundaki en gizemli karakterlerden birisi. <coughs> Çünkü e, bu şu siyah eklendiğinde anlayacaksınız. <coughs> Ve pembe. Bu bayağı güzel. Ve bu da aşırı gizemli bir karakter. Bunun da birazdan gizemini anlayacaksınız. Anlatacağım. Zaten bu şeyin en sona ekleyeceğim. O zaman gelin bir şarkı kuralım. Ben direkt öncelikle şöyle bilgisayarı ekledim.
Hello, would you like to have some fun with us right now?
Bir de şunu ekleyeceğim çünkü aynı rota.
Come on, go sing along with us.
Bu baya güzel.
Time, hello, would you like to have some fun with us right now?
Bir tane bu vardı.
Come on, go sing along with us.
Çok güzel şarkı var. Şöyle şunu ekleyelim.
Time, hello, would you like to have some fun with us right now? Come on.
Geri geldim arkadaşlar. Bir şey istediler. Geri geldim. Şöyle devam ediyoruz. Tabi buna ne eklesek güzel olur. Ben şunu ekleyelim ben de. Bu da bayağı güzel. Mesela şunu ekleyelim. Bu da bayağı güzel. Şu an bir tane kaldı. Ona güzel bir şey ekleyelim. Bunu bir ekleyelim. Şu an aşırı güzel bir şarkı elde ettik. Ee, şöyle bir hepsini sıfırlayalım. Bu sefer başkalarını kullanalım. E şöyle mesela şunu ekleyelim. Şunu, şunu, şunu ekleyelim. Eklemediklerimi ekleyeceğim.
Bu olmadı. Şöyle bir çıkartalım. Aslında o güzeldi. Onu ekleyeceğiz. Seni ekledik. Seni eklemedik. Baya güzel. Şöyle bir mesela kimi çıkarsak? Seni çıkartalım. Zaten ses gelmiyor. Şu pembe ekleyelim. Yok. Böyle ne ekliyorsun? Bunu ekleyeceğim o zaman. Baya güzel. Şimdi en korktuğum ana geçeceğiz. Ee, bu siyahlıyı ekleyeceğiz. Black. Yani umarım çok korkmam. Çünkü karakterler bayağı kötü oluyor. Hatta burada yani böyle kan, biraz çok bahsetmek istemiyorum ama kan falan içeriyor arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem çıkın lütfen. Ee, o zaman geçelim. Şöyle atacağım. Biraz korkuyorum. üç, iki, bir. Attım. Ben şunu direkt çıkartacağım. Ve arkası bayağı kötüleşti arkadaşlar. Çünkü bulutlar göz oldu yani. Şu an korkmuyorum, ağlamıyorum da. Biraz üşüyorum arkadaşlar. O yüzden sesim değişik çıkıyor. Ee, şöyle hangisini eklesek? Şunu ekleyelim. Bayağı kötü. Şunu direkt çıkartalım çünkü çok göstermek istemiyorum. Seni direkt çıkartalım. Şey, kansız bir ha bak mesela bu. Ama bunun sesi bayağı kötü. Yok yok, sen bayağı kötüsün. Bu mesela. Bu çok kötü, değişik bir ses çıkıyor. Tamam, bu da azdır. Ama sesi de çok kötüleşti. Şöyle çıkartalım. Şöyle. Oğlum hepsi çok kötüleşti. Yanlışını ekledim. Bu ne abi? Ama şarkı bayağı güzel yalnız. Bu güzel. Şöyle. Ben ekleyelim. Aa, bu normal. Yok, bu normal değilmiş. Yanlışını ekledim de. En sevdiğim, burada bile seviyorum bunu. Bayağı iyi bir tip var.
Zaten güzel şarkı yapıyor. Şöyle bunu ekleyelim. Bu ne abi? Üstünde bir kayıp ilanı var. Şunu ekleyelim. Bak alnından silahlanmış. Şöyle direkt kapattım. Ee, birisi var. Bir şeyler diyor tam. You cannot. Galiba hepimiz öldük gibi bir şey diyebiliyor. Kaç falan diyor. Öldük. Gerçek değil. Yalan bir dünya diyor. İşte bunu sona ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şeyi de sona ekleyeceğim. Pembeliği ekleyelim. üç, iki, bir. Ben korkmuyorum arkadaşlar. Çok çünkü kan falan var. O yüzden çok eklemek istemiyorum. Seni ekledik. Al. Bu ne? Bu daha güzelleşmiş. Bu da güzel aslında. Ama şunu hiç eklemek istemiyorum ya. Ya sesi belki biraz güzeldir ama eklemeyeceğim bunu. Şöyle kime ekleyeceğim? Başka ekleyeceğim bir şey kalmadı. O zaman önce Venda'yı ekliyorum. üç, iki, bir. Şimdi şunun bir sesini kapatmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey var. Bir saniye tekrar. Bakın sadece kan var. Kendisine hiçbir şey olmamış. Ve biraz delirmiş gibi bir yüzü var. Yani yüzünü gözlerinden belli. Bir de değişik şeyler söylüyor. Ve bağırıyor. Çünkü arkadaşlar birazdan anlatacağım bu olayı. Ve e, bu mavili üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şunu da bir kapatalım. Bu karakterde ise arkadaşlar hiçbir şey olmamış. Yani e, hepsine fark ederseniz bir saniye. İşte şöyle açalım. Koyalım. Mesela bir şuna bakın. Bir de şuna bakın yani. Bunun yarısı gitmiş. Ama yine de hatta başkaları da açayım. Gördüğünüz gibi. Yani buna hiç kan bile değmemiş arkadaşlar. Yani bu sadece biraz siyahlaşmış, kapamış kendini. Yani bunun hikayesini bilmiyorum arkadaşlar.
Yani hiçbir aşamada, ben videolarını da izlemiştim arkadaşlar. Hiçbir aşamada değişmiyor. Ee, hiçbir şeyde zarar görmüyor. Hatta bir dördüncü mü beşinci aşamada şapkasını açıyormuş arkadaşlar. Öyle bir duydum. Bir de bunu şimdi anlatayım. Arkadaşlar mesela bakın. Seni eklemem. Sen kötü ses çıkarıyorsun. Seni de. Ve turuncu ekleyelim. Bakın bunu ortası yani resmen ne olduğunu anladınız. Ama arkadaşlar şöyle bir sesimizi kısayım. Çık. Sesini kısalım. Tamam. Sen olmuyor. Ee, arkadaşlar bakın. Pardon. Ee, şimdi arkadaşlar bu aslında buradaki herkesi öldüren kişi bu Venda arkadaşlar. Çünkü yani hem delirmiş hem de yüzüne bir şeyler, kan falan bulaşmış. Ama kendisine yine zarar gelmemiş. Mesela çünkü öldürmüş. Sonra şöyle kim eklesek? Seni ekleyelim. Mesela bakın bunun kafasının yarısını kesmiş. Ve bunu da şunun olduğu tarafı kesmiş. Ama kendisi bir şey yok. Çünkü muhtemelen bu arkadaşlar bu karakter şey oluyor. Öldüren. Zaten delirmiş bir tipi var. Mesela en kötüsü zaten şu, o yüzden bunu göstermiyorum. Ee, istiyorsanız size kısadan bir göstereyim. Ama hemencecik çıkaracağım. üç saniye vereceğim. Atıyorum. Attım. bir iki çıkardım arkadaşlar. Buraya durdurup bakabilirsiniz. Ama işte bu en zarar gören bu olabilir. Yani bu Venda, bu Venda bunu öldürür, nasıl o şeylerini böyle çekmiş, ben anlamadım gözünü yani. Çok söylemek istemiyorum. Ama yani nasıl çıkarmış? Ya ben anlamıyorum. Im, videomuzun zaten sonuna geldik. Bu kadardı videomuz arkadaşlar. Im, daha fazla Sprunki videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar böyle on like getirin. Ben yine de size ım, linkini şimdi göstereceğim arkadaşlar. O zaman şuradan bir çıkalım. Ya çık hemen arkadaşlar. Bakın buradan Sprunki yazdığımızda Google'dan ilk çıkan Poki'ye basıyorum ben. Ücretsiz oyna. Bakın zaten burada geliyor. Hemen oynaya tıklıyorsunuz. Bu zaten dolunca ım, dolsun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bu dolduğunda burada bu geliyor. Şöyle ortaya basıyorsunuz ve geldi. Ya ekleyelim.
Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle e, linki. <clears throat> Ben diğerlerine tabi girmediğim için e, yani bunlara hiç girmiyorum. Bence bunlara girmeyin. Ya bu ücretsiz veriyor. Oynayın direkt. Hiçbir şey de istemiyor. O zaman benden görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.